Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en beğenilen yemeklerimden biri olan yöresel Gürcü kavurması tarifimi paylaşacağım. Öncelikle bir kilogram kuşbaşı doğranmış yağsız dana etine üç su bardağı soğuk suyu ilave ediyorum ve yüksek ateşte pişmeye bırakıyorum. Kaynamaya başladığında altını kısacağım. Bu sırada mısır ununu kavurma işlemiyle tarifimize devam edeceğim. bir buçuk su bardağı mısır ununu kavurmadan önce ince bir elekten geçiriyorum. Bu kısım yemeğin kıvamı için oldukça önemli. Bu arada eleğin üzerinde kalan kaba kısmı kullanmıyorum. Tencereye aldığım unun ortasına üç yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyip kısık ateşte erimeye bırakıyorum. Tereyağı eridikten sonra sürekli karıştırarak unu kavuracağım. Bu kısımda unun kahverengi bir renk yakalaması çok önemli. Etimi kontrol ediyorum. Gayet güzel pişiyor. Ben bu esnada unu kısık ateşte sürekli karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Mısır unu koyu sarı bir renk yakaladı. Biraz daha kavurmaya devam edeceğim. Mısır ununun ortalama bir saat kavrulmuş olması gerekiyor. Bu sürede etlerimiz pişmiş olacak. İnce doğradığım iki adet orta boy soğanı ete ilave ediyorum. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra iki dolu yemek kaşığı biber salçasını da ekleyip karıştırıyorum.
Şimdi ise havanda bir tatlı kaşığı tuz ile iyice dövdüğüm sekiz diş sarımsağı ilave ediyorum. Bir su bardağı soğuk suyu ekliyorum. Bu noktada suyun soğuk olması önemli. Yağın özleşmesini sağlıyor. Ardından sekiz su bardağı kadar kaynar suyu tencereye boşaltıyorum. Bu şekilde biraz kaynayacak. Yöresel dilde kinzi dediğimiz Gürcü mutfağının vazgeçilmez baharatı ile tarifime devam ediyorum. Marketlerde baharat reyonunda kişniş adıyla kolaylıkla bulabilirsiniz. Ben aktardan kuru haliyle alıp kendim kavurup elekten geçirerek kullanıyorum. Siz de bu şekilde kullanacaksanız ölçümüz üç yemek kaşığı. Kavrulan kinziyi yani kişnişi havanda iyice dövüyorum. Daha sonra kinziyi elekten geçiriyorum. Siz hazır toz kişniş kullanırsanız iki çorba kaşığı yeterli olacaktır. Kavrulan mısır unu soğuduktan sonra tekrar ince bir elekten geçiriyorum. Üşenip bu kısmı atlayanlar oluyor ancak bu kısım kıvam için gerçekten önemli.
Mısır ununun topaklanmaması için yavaş yavaş serpiştirerek tencereme ekliyorum. Bu şekilde kaynamaya devam edecek. iki su bardağı ceviz ve üç çorba kaşığı zafrana, yani Türkçesiyle safranı rondodan geçireceğim. Devamında üç su bardağı kaynar su ekleyip rondoda iyice çekmeye devam ediyorum. Rondodaki karışımımı tencereye ekleyip güzelce karıştırıyorum. Biraz sıcak su ile kalanını da ziyan etmeden ekleyelim. Hazırladığım kişnişe iki tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Karışımı da tencereye ekleyeceğim ve yemeğimiz artık rengini almaya başlayacak.
Bu aşamada üç tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. beş dakika daha kaynamaya bırakacağım. Bu esnada ben sosunu hazırlıyorum. Tereyağı, biber salçası ve biraz su ile istediğiniz yoğunlukta üzerine sos hazırlayabilirsiniz. Artık servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz sonraki tariflerim için abone olmayı unutmayın.